Okulumuz ilimizin en eski ve en köklü okullarından biri olup 1944 yılında Erkek Sanat Okulu olarak eğitim öğretime başlamıştır. O zamandan bugüne kadar iş dünyasına binlerce kalifiye eleman yetiştiren okulumuz, geleceğimizin teminatı çocuklarımızın eğitilmesinde ve yeni nesillere meslek kazandırılmasında büyük rol oynamıştır. Bundan sonra da Türk Milli Eğitimi'nin ve mesleki eğitimin amaçları doğrultusunda üzerine düşen vazifeyi başarılarla süsleyerek devam ettirecektir. Bu süreçte okulumuzu mevcut durumundan daha üst düzeylere taşımak için olanca gücümüzle çalışmaktayız. Bizim farkımız verdiğimiz mesleki eğitimin kalitesidir. Ülkemizin kalkınmasında ve gelişmesinde mesleki ve teknik eğitimin rolü büyüktür. Biz de bu bilinçle hareket ediyor ve en kaliteli meslek eğitimini verme ve öğrencilerimizi en iyi düzeyde mesleğe hazırlama yolunda olanca gücümüzle çalışıyoruz. Bu kapsamda okulumuzda verdiğimiz mesleki ve teknik eğitimin kalitesini daha da arttırmak için çeşitli proje çalışmalarımız olmaktadır. Bunlardan biri de Trakya Kalkınma Ajansı'nın 2019 yılı imalat sanayinde mesleki eğitimin geliştirilmesi mali destek programı çağrı döneminde hazırlanan Mesleki Eğitime Güç Ver, İstihdama Yön Ver projesidir. Projemizde özellikle yenilenebilir enerji teknolojileri ve mobilya iç mekan tasarımı alanlarına öncelikle ağırlık verdik. Yaptığımız araştırmada ilimizde potansiyeli değerlendirmeye yönelik yapılan yatırımlar arasında enerji sektörüne yönelik yatırımlardan daha fazla olduğu, bunların daha çoğunlukta yer aldığı ve ağaç ürünleri imalatının mevcut sanayi sektörü dağılımı içerisinde %1 gibi bir oranda olduğunu belirledik. Ülkemizde artan yenilenebilir enerji çalışmaları ve mobilya sektöründeki gelişmeler nedeniyle bu sektörün nitelikli eleman ihtiyacının olduğunu ve bu ihtiyacın giderek arttığını tespit ettik. Bu amaçla hazırladığımız yaklaşık 431 bin Türk Lirası bütçeli projemiz Trakya Kalkınma Ajansı tarafından kabul gördü ve onaylandı.
Eğitime Güç Ver, İstihdama Yön Ver proje kapanış toplantısına hoş geldiniz. Tabii bugün bizler için, eğitim ailesi için önemli bir gün. Bu anlamda Trakya Kalkınma Ajansı'nın 2019 yılı mali destek programı çerçevesinde çıkmış olduğu çağrıya başvuru yapan okullarımızın projelerini tamamladıkları ve bir bir kapanış törenlerini yaptıklarını görüyoruz. Bu çerçevede 12 okulumuz Trakya Kalkınma Ajansı tarafından desteklendi ve yaklaşık il genelinde 5 milyon liralık bu anlamda Kalkınma Ajansı bizim mesleki ve teknik eğitim okullarımızın atölye ve laboratuvarlarının yenilenmesi hususunda ciddi bir altyapı desteği sundu.
Tabii bununla beraber bizler arzu ediyoruz ki mesleki eğitimi istedikleri noktaya ülkemizde olduğu şekliyle ilimizde de taşıma gayreti içerisinde olalım. Hatta daha fazla olalım. Çünkü ilimizde ciddi bir sanayi altyapısı var. Çok sayıda OSB ve bunların içerisinde önemli firmalar çalışıyor. Dolayısıyla yetişmiş iş gücüne, aranan elemanlara sektörün ciddi ihtiyacı var. Bunların da sağlanacağı, yetiştirileceği yerler mesleki ve teknik eğitim okullarımız. Bu çerçevede elbette bizler de gerek okullarımızın eğitim altyapılarının iyileştirilmesi, atölye ve laboratuvarlarının güncel teknolojiyle güçlendirilmesi, gerekse öğrenci sayısının arttırılması yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama bunu yaparken bugün burada olduğu gibi paydaşlarımızla beraber bir arada yapmak en kıymetlisi.
Değiştiriyorlar her zaman. Her konuşmacıda teşekkür ediyoruz bu hijyen ve şey kuramından dolayı. Arkadaşlarımız anlattılar aslında meslek eğitimle ilgili burada ne alınmış, ne verilmiş diye. Ben meselenin biraz Sayın Müdürüm değindi. Aslında özüne değinmek istiyorum. Müdürüm de bahsettiği gibi aslında işte bu Türkiye'nin meselesi olan aslında ve son 3-5 senedir de hem hükümetimiz, devletimiz hem de Türkiye Odalar Borsalar Birliği hem esnaflarımızın üzerinde ciddi durduğu ara eleman değil de aranan eleman noktasında sıkıntı veya ihtiyaç var diyelim. Biz de Kalkınma Ajansı olarak işte İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Kaymakamlığımız, üniversitemiz ve diğer kurumlarla beraber acaba bu yaraya nasıl bir merhem olabiliriz? Tabii Trakya bölgesinde müdürüm Tekirdağ anlattı ama biz çıktığımız bu çağrıya tüm Trakya'dan talep geldi. Kırklareli ve Edirne'den de buna benzer birçok proje yaptık. Burada tabii iddiamız yola çıkarken işte ne yapabiliriz derken dedik ya en azından kendi çapımızda, kendi bölgemizde, kendi ilimizde, kendi ilçemizde esnaflarımızın, ticaret erbaplarının istediği ara eleman değil de aranan eleman noktasında biz yardımcı olabilir miyiz? Bu yaraya ufak da olsa merhem olabilir miyiz diye yola çıktık. Arkadaşlar gerçi sağ olsunlar hep işe maddi destek veren diye yazdılar da ben maddi destekten daha ziyade sağ olsun müdürüm bahsetti. Bu işe yani gönül de verdik, gönlümüzü de verdik, fikrimizi de verdik. Bugün de burada açılışını yapıyoruz.
Tabii gurur duydum. Rüzgar Tüneli. Ben üniversitede bunu gururla duyuyorum. Buradan mezun olduğum için de, meslek lisesinden mezun olduğum için de son derece gururluyum. Burada gördüğüm atölye derslerinde eğitim, öğretimi bilgiyi üniversitede görmedim pratik olarak.
Örneğin rüzgar türbünü dendi. Bizim mühendislik fakültesinde rüzgar tüneli bu kadar modern tarzda yok. İşte gurur duyuyorum, CNC'ler alınıyor. Bizim zamanımızda bir CNC, tabii daha sonra GM kodlarıyla birlikte aşağı yukarı bakacak olursak bir 15-20 yıl gidiyor. Tam olarak endüstriye geçmesi. Çok ileri endüstrilerde vardı. Ama bizim zamanımızda biz tamamen klasik, işte tamamen endüstri tarzındaki tezgahlarda görüyorduk eğitimimizi. Şu anda gurur duyuyorum.
Özellikle konuşmamın bu bölümünde müsaade ederseniz Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimize bir teşekkürde bulunmak isterim. Yani bunun finansmanı konusunda çaba sarf etti, gönüllülük anlamında çok çaba sarf etti. Onun için eyvallah. Ama asıl bir şey için çok teşekkür etmek istiyorum. Şu meslek liselerinde yetişen gençlerimizle alakalı hep bir tabir kullanılır. Ara eleman yetiştirme yeridir. Ara eleman. Ya niye ara eleman derseniz cevabı yoktur. Ara deyince yani bizim kültürümüzde sanki arada derede kalmış, iyi olamamış, iyiye ulaşamamış, kötüden az uzaklaşmış ama neresinde olduğu belli olmayan ucube bir şey akla geliyor. Niye ara eleman? Kavram insana çok olumsuz bir yüklemede bulunuyor. Yani sen aradasın, ara bir elemansın, ara safta kaldın. Ne yetiştin, iyi eleman oldun, ne kötü oldun filan. Yani ben de bir meslek lisesi mezunu olarak, ticaret lisesi mezunuyum ben de. Ara eleman deyince niye ara elemanım diye sorardım hep kendime. Niye aradı olay? Oysa ana eleman diyeyim ya da daha güzel bir tabir çıktı işte ortaya, aranan eleman deyin ya, aranan eleman. Ne kadar güzel bir tabir. Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yıllardır bunu söylüyorum, biliyor musunuz? Diyorum ki bu ara eleman kavramını çıkarın lügattan. Evet, ana eleman olsun.
Biz de birazdan size vereceğiz inşallah.
Bakar mısınız buraya? Çekiyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Cengiz Başkan müsait herhalde.
Çekiyorum.
Gel.
Hayırlı uğurlu olsun ya Allah.
Ya Allah, Bismillah.
Islanmış.
Ile ilgili bir şey vardı.
Bir daire için, bir evin ihtiyacı içindir.
Dış aydınlatmayı mı sağladınız
İhtiyacını
Evet, şu anda
okulun?
gör.
ön aydınlatmayı da yaptık efendim. Bu geçersek orada bahçemizin ön tarafını aydınlatmanı gerçekleştirdik.
Bahçe aydınlatması.
Yani ışıklarımızı da yaktık şu anda. Görsel olarak yani. Buyurun.
Kazasız belasız günlerde kullansın.
İnşallah.
Ahşap herhalde.
Ahşap evet.
Evet. 130 kV lazer tüpümüz var arka tarafta. Ondan gelen ışınlar aynalarla şu uçtan aşağı veriliyor. Hem kesim yapıyor hem de tarama yapabiliyor yani.
Başla bakalım.
Lütfen buradan çalıştırmadım, gürültü olmasın diye efendim. Şey yapmam gerekiyordu, onu yapmadım. Tüpü noktasında evet.
Acele edin.